Merhaba Nur.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Gidiyoruz.
Nereye?
Okula.
Okulda kim var?
Abim var, onu almaya gidiyoruz ama Cicciobello da geliyor. Abisini üzüyor çünkü abisini çok seviyor.
E bu güzel bir şey işte. Cicciobello çok tatlı bir arkadaş.
O ikimizin Cicciobello'su ama Çağırsa çok çok yaramazlık yapıyor arkadaşlar.
Kim?
Tavşan.
Hmm, peki Niloya nerede? Niye bu sefer Niloya getirmemişsin?
Ee, Noya'ya gelmek istemiyordu. Dedi, anne ben gelmek istemiyorum dedi.
Hmm.
Bu artık öyle dediğinde biz de okul.
Anlat Nur'um.
Arkadaşlar biz gidiyoruz, hep okuldan abiyi alıyoruz. Benim arkadaşlar büyük arkadaşlarıma vereceğim.
Hı hı.
Bak.
Cicciobello ile hangi oyunları oynuyorsun?
Cici beni kucuma sakatma.
Hı hı.
Yumurt. Eskiden biz hep olur arkadaşlar. Cici belliyorlar. Böyle böyle çok oyuncaklarım yoktu. Tek Cici Belli oyuncağım vardı.
He.
Hadi gidelim.
Cicciobello susadı mı? Ne oldu?
Biraz memilon içmek istiyorum.
Hmm, çok güzelmiş. Oy hayır yaşa. Evet işte hadi gidelim.
Yine gidiyorum. Tamam bebeğim. Gel.
Nereye gidiyorsun Cicciobello?
Kulak.
Oo, çok rüzgar var hem de çok sıcak.
Bebek uyuyor.
Uyumaya mı başladı? İyi uyusun bakalım. Uyusun da büyüsün. Ne? Tıpış tıpış büyüsün. Tererererererem.
Yatıyor musunuz?
Ya uyu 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 lütfen uyu.
Pastini, pastini.